Merhaba arkadaşlar, bir soru bir cevap biyoloji dersinde sizlere bugün kalıtımda fenotip sorularını göstereceğim. Şimdi soruda dikkat ederseniz iki çaprazlama verilmiş ve buna göre diyor büyük D, büyük E, küçük R, büyük N, büyük S fenotipinde bir yavrunun meydana gelme ihtimali kaçtır demiş. Yani genler bağımsız diye düşüneceksiniz demiş. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek çaprazlayacağız. Yani D'leri kendi arasında çaprazlayacağız. Birincisinde arkadaşlar heterozigot D ile baskın homozigot D çaprazlaması yapacağız. Büyük D, büyük D, büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Dikkat ederseniz arkadaşlar, fenotip bize sorulduğu için, büyük D fenotipi sorulduğu için 4 bölü 4'ten cevabımız arkadaşlar 1'dir. Değil mi? 1 diyelim. Gelelim E'ye. E'de arkadaşlar büyük E küçük E, büyük E küçük E ile çaprazlanmış. Büyük E büyük E, büyük E küçük E, büyük E küçük E, küçük E küçük E oluşur. Büyük E bizden istendiği için arkadaşlar dikkat ederseniz 3 bölü 4 ihtimal ile büyük E fenotipte görülür. Yine arkadaşlar heterozigot R ile heterozigot R'nin çaprazlaması sorulmuş. Bu da arkadaşlar aynı E gibi oluşacak değil mi? Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Ama dikkat ederseniz burada küçük R oranını sormuş. Yani arkadaşlar küçük r küçük r 1 bölü 4 oranında oluşur. Sadece bir tane. 4 tane olduğu için 1 bölü 4. Gelelim N'ye. N'de arkadaşlar heterozigotluk ve homozigot çekiniklik çaprazlanmış. Büyük N, küçük N, büyük N, küçük N, iki tane de küçük N olacak değil mi çaprazlama sonucunda? Yani arkadaşlar 2 bölü 4 oranında oluşacak. Sadeleştirirsek arkadaşlar 1 bölü 2. Şimdi gelelim sonuncusuna. Büyük S, büyük S ile küçük S, küçük S'nin çaprazlaması. Bu arkadaşlar %100 büyük S, büyük S oluşacak. Yani 4 tanesi de arkadaşlar heterozigot olarak oluşacak. Bu da arkadaşlar 4 bölü 4'ten 1'dir. Bunları çarparsak arkadaşlar dikkat ederseniz büyük S'yi sormuş. Hepsi de arkadaşlar fenotipte baskın olanın özelliğini göstereceği için 1 dedik değil mi? Bu fenotipte bir yavrunun meydana gelme ihtimalini bize buldurur. Hepsini çarparsak 3 bölü 16 32. 3 bölü 32 oranında arkadaşlar ihtimal söz konusu. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar çaprazlama eğer kafanızda tam oturmamışsa ben şöyle yapıyorum. Birinci ile önce ikisini çarpıyorum. Sonra da o bittikten sonra ikinciyi ikisiyle çarpıyorum. Ya da tam tersi olacak, tamam mı? Yani şu taraftan başlayacaksınız ya da.
Ya da böyle başlayın. Fark etmez yani. Tamam mı? Cevabımız arkadaşlar 3 bölü 32 olarak çıktı. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.